Üniversite hayatınızda karar vermeniz gereken yegane sorulardan biri şudur. İstanbul'un fethi mi diyeceksiniz, Konstantinopol'un düşüşü mü diyeceksiniz? Ve o çok Türk diye taptığınız Osmanlı padişahları var ya, onlar aslında tamamen Avrupalı kadınların doğurduğu, işte Rum, Rus, kimse Avrupalıydı onlar. Türk değildi. Türk diye bir şey yok zaten demişti yani.
Ha işte yani.
Kesinlikle de öyle aslında.
Aynen öyle.
Evet.
Yani o açıdan değerlendirdiğimizde kesinlikle öyle yani.
Aynen öyle. Yani.
Hani o yüzden Konstantinopol'un düşüşü mü diyorsunuz yoksa İstanbul fethi mi, buna siz karar vereceksiniz deyip dersi bitirmiştim. Ve ben Konstantinopol'un düşüşü diyorum arkadaşlar.
Yani çünkü çok yani çok hızlı karışıyoruz birbirimize. Ee, çok hızlı karışıyoruz birbirimize.
Evet.
Yani bunu bugünden de ele alabiliriz. İşte abi, yani köken olarak işte Türk, Orta Asya'dan göçmüş falan filan bir aileyle Kürt bir ailenin birleşmesi çok basit oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Alevi bir aile yani çok hızlı birbirimize karıştığımız için yani bunun eski eskisini hiç düşünemiyorum yani.
Evet. Evet, düşünemiyorsun değil mi?
Çünkü öyle bir şey de yok hani yani öyle bir tabu da yok. Mesela şimdi artık tabular var işte Alevi falan ha düşünelim falan. O da yok abi yani.
Ağız siliyorsun söylerken. Sivas'ta öyleymiş.
O da yok yani hani. Osmanlı'da bile yok ya diyorum hani cari olarak getiriyor ve ondan çocuk yapıyor ama şeyi düşünmüyor hani ya bir dakika lan bu hani safkan Türk değil mantığıyla düşünmüyor adam.
Abi muhteşem abi dandik mandik falan filan ama Muhteşem Yüzyılda sevdiğim ve denk geldiğim zaman hoşuma giden bir replik vardı. Hani senin taşıdığın Türk kanından olacak. Hani Osmanlı Osmanlı aile, hani o Babı Ali devlet kapısı dediğim eee, kesimin çocuğunu sen karnında taşıyorsun. O senin çocuğun değil diyordu Hürrem işte.
Ha.
Annesi. O senin çocuğun değil. O Osmanlı'nın çocuğu. Hiçbir zaman kendi çocuğun gibi düşünme. Sen sadece taşıyıcısın demek istiyor ve doğuracaksın. O Türk. Bizim çocuğumuz. Hayır. Götüm. Annesi o onun ya. Hani re- baştan reddediyor.
Bütün genlerini ondan alıyor yani.
Aynen. Reddediyor. Sen sadece Türk kanından bir çocuk taşıyorsun. O senin çocuğun değil. O Osmanlı'nın çocuğu.
Ya keşke keşke abi
Sen hiçbir şeysin diyor yani.
Saltanat dayatması.
o haremdeki haremdeki Kızılderili kadınlardan bir tanesiyle bir
Aynen.
Belki de
padişahımız olsaydı da
Aynen, aynen,
belki de oldu.
e, belki de
aynen, aynen.
Belki de oldu.
yani
Belki de var.
Şehzade oldu belki yani. Padişah değil de belki de bir
yani
Belki bir şey sade oldu.
şehzade oldu.
Aynen.
Yani bunun üzerine tarihsel bir araştırma gerektirir ama
Hep şöyle mesela İlber Ortaylı'nın mesela verdiği ya da söylediği şeylerden anlıyorum. Mesela kökenini tam olarak bilmiyoruz çünkü o dönemde cariyelerin nereden geldiği, hangi kökene ait olduğu önemsenmediği için kaydı tutulmuyordu diyor.
aynen aynen.
Belki de var. Şu an işte Osmanlı diye taptığın Kızılderili bir anneden doğma bir çocuk belki de.
tabii.
Hani bugün Kösem Sultan belki de Kızılderiliydi. Nereden bilecek? Yanlış tutulmuş olabilir. Kızılderili mi, Amerikalı mı? Yok lan yaz şuna Rum yaz falan diye, yaz şuna işte bilmem nereli yaz falan demiş de olabilir. Hani o yüzden diyoruz ya tarih yazılandır. Bilemez.
Yazılan aynen yani o yüzden
Ya yazılanlardan bildiğimiz kadarıyla Hürrem nereliydi?
Hürrem ee,
Rus muydu?
Rus'tu.
Rus bak. Üçüncü se ya üçüncü Selim demişim.
Roxelena.
Şey, e, Sarı Selim Osmanlı Devleti'nin padişahlığını yapmış. Sarı Selim Rus çocuğu. Yani bunu
Ha, buradan da
Artı
ne
Ufku'nun Ruslara
parantez.
ne ben
sevgisine yürüyoruz.
Abi artı parantez bir şey söyleyeceğim.
Rusları severim.
Ee, Murat Hoca şey demişti. Ay çok kulağını çınlattım adamın. Görürsem söyleyeceğim. Şey demişti hani bu İngiltere bütün kraliyet ailesi kökende Fransız biliyorsunuz değil mi? Demişti. Hani çıkıp dedi İngiliz bayrağı, İngiliz kanı. Hepsi Fransız falan hani. Gerçekten hani Battle of Hastings, Hastings Savaşı vardır abi. Fransa'dan kraliyet ailesi gelir, İngiltere'ye yerleşir. Anglo-Saksonca ile Fransızcanın karışmasıyla bugünkü İngilizce oluşur. O yüzden İngilizce'de çok fazla Fransızca kelime var. Hani kökeni Fransız bunların. Bugün çıkıp Charles, İngiliz, götüm Fransızsın sen.
Kabul etmez.
O kadar hani yani kabul etmiyor ama kökende tamamen bunlar kan olarak Fransızlardır.
Kabul etmez. <laughs>
Yani.
İçten içe aslında onu kabullenemediği için zaten bu kadar saldırgan.
Hani aynı şey. Biz hani çok taptığın hani padişahlar Rus'tu, Bulgar'dı ya da ne bileyim işte Romanyalıydı bilmem neydi anadan. Çünkü düşünsene hani hoca onu demişti. Hep düşünün dedi. Her aldığın cariye başka bir yerde. Babanın kanı ne kadar azalıyor dedi. Hani, hani Osman Gazi Türktü dedi.
Yani.
Onun kanının ne kadar azaldığının farkında mısınız? Sürekli yabancı bir yerden kadın alarak hani o bahsettiğiniz eğer varsa o millet duygusundaki o babadan kan alma aslında o azalıyor diyordu.
Kesinlikle.
Sürekli diyordu yabancı dışarıdan bir kadına evlene evlene diyordu. Türk kanı diye bir şey yok. Türk kim? Allah aşkına Türk kim? Biri bana bunu cevap versin. Kim Türk burada falan diyordu. Neye Türklüğü bağlıyorsunuz? Kalıyorduk ve cevap veremiyoruz falan filan. Hani. Hani sorgulatmaya başlayan yegane insanlardan biridir Murat Hoca. Öpüyorum buradan.
Aslında işte o milliyet duygusunun nasıl dejenere olduğu ya aslında hiç olmadığı.
Aynen. Onu diyor yani.
Yani bu sadece haremden ele alacak bir şey değil yani dünya genelinde de abi bu böyle yani.
Hani millet dediğiniz açısından. Aynen aynen.
Dejenere oluyor lan yani bu çünkü insanları engelleyemezsin abi yani birbirleriyle kucaklaşmalarını vesairelerini.
Murat Hoca şey derdi. Mesela İngilizlerde kızıl gördüyseniz bilin ki babaannesine Viking atlamışlar. <laughs> Çünkü kızıl gen tamamen Vikinglerde vardır. O adam İngiliz değildir mesela.
Evet.
Millet anlayışından yola çıkarsan diyordu Viking yani o adam.
O, o zaman Türkiye'deki kızılların <laughs> çoğu Viking
Bitti.
Türkiye'deki kızıl, kızılların artık nasıl bir geçmişe sahip dedeleri, nineleri
oldu.
Hani onu nereden biliyor bilmiyorum ama kızıl gen, kızıl saç sadece Vikinglerde vardır diyordu.
var ki?
Ya mesela Got kavmi mesela bir ara ben böyle şey işte bir mesela aile soy ağacı çıkartmak abi çok zor. Yani e, şu dönemde çok zor. Belki işte daha böyle Cumhuriyet yeni kurulurken falan belki biraz daha kolay falan ama yani çünkü şey kayıt yok tamam mı? Ve geriye doğru işte eski oluşturulan soy ağaçlarında e, Aslında tutuluyor zaten yani hani işte bilmem neyin oğlu bilmem ne falan filan diye giden böyle
Hı hı.
Ama şu anda yani soy ağacını oluşturmaya kalksan en fazla gidebilecek olduğun dedenin dedesi olur yani.
şeyler var.
Ondan
Aynen.
Aynen.
öncesinin kayıtları zaten yok.
Aynen.
Ya bizde mesela şey aslında.
Ama işte varsayımsal sonuçlar üzerinden ulaşabiliyorsun falan filan işte.
Hı hı. Evet.
Eğer çok uğraşırsan ki bu ki bu şekilde ulaşan bir arkadaşım var böyle bayağı böyle hani buna kafayı yoran falan işte tarih okudu falan çocuk böyle hani soy ağacı çıkarma meselesine daldı.
Söylene gelmişlerden ulaşıyorsun.
Ee, şey Arapça falan da biliyor böyle. Ee, şey işte bunda Çuhadar soy isimleri. Ee, Çuhadar da şey terzi. Ee, Topkapı Sarayı'nda terzi bir aileye tekabül ediyor falan.
Hı hı. Mensup.
Aynen.
Hı hı.
Çuhadar falan filan. Soy ismi kanunuyla falan filan.
Ya bu tamamen varsayımsal ama.
Varsayımsa ama şey dokümanları da var ya. Arapça falan öyle Çuhadar o bilmem
Ha,
Oraya ait.
kimin oğlu bilmem kimin oğlu falan filan diye gidip ha, en son ulaşabildiği yer işte Topkapı Sarayı.
Öyle anılıyormuş sonra o soyadı olarak almış.
Yani çok daha ötesine ulaşamıyor. Oraya nereden gelmişlere
Atıyorum o çok
tabii.
ulaşamıyor.
iddia ettiğimiz Orta Asya göçmeni olma olayına ulaşamıyor mesela.
Kayıt yok. Heh. Kayıtla ancak Topkapı Sarayı'na ulaşıyor.